Merhaba arkadaşlar. Bizim nereye geldik biliyor musunuz? Herhalde bir ana geldik.
Öyle mi? Ama ben çok yoruldum anneciğim.
Ben de yoruldum.
Buradan geç. Seni kucağıma aldığım için ben yoruldum. Sen neden yoruldun? Ay. Ah, burada araba bulduk. Acaba bu arabaları alıp binsek mi Aryaeliz? Gel bindireyim mi seni?
Bence de bineyim. Bence de ben oraya binmeyeyim. Benim hocasım ya
Binmek istiyor musun?
Gidiyorum. Oraya binmeyeyim.
Ne yapacaksın? Orada mı oturacaksın?
Ben bile. Ama ben
Aslında senin yerin çok güzelmiş de. İşte. Bir bakalım. Bu ne?
Armut.
Armut. Bravo. Bu ne?
Armut.
Bak bak bu ne?
Ben büyük mandalina. Mandalina.
Büyük mandalina değil o portakal.
Portakal.
Evet.
Soğan.
Soğan. Bravo. Şimdi ilk önce
Patates. Soğan.
patates soğan mı? <laughs> Bu ne? Bunu söyle. Bakalım bunu bilecek misin? Bunu söyle.
Haber.
Kokostar.
Ben bilemedim.
<laughs> Bilemedin tabii.
Avucumu ben.
Önce Ela'ya mı? <laughs> Önce Ela'yı halledelim.
Öyle herhalde. Sonra da bana ararım.
Burada sen alacağın hiçbir şey yok mu Hapşiko?
Var.
Çubuk kraker istemez misin?
No no no. No. Oti.
Ne var burada?
Bir şeyler var ama bana alabilir.
Gel bakayım. Ne gibi bir şeyler var?
Merhaba.
Ne gibi?
Merhaba. Merhaba.
Çokomel mi?
Bak. Parmak kesemez.
Tamam.
Ama bak 1, 2, 3. 3 tane kesemez var burada.
Tamam. Tamam.
Aşını çizelim.
Aa.
Aa.
Düştü.
Düştü.
Tamam. Bir şey olmaz. Zaten sepetin içine düşüyor. Burada istediğimiz cips var mı acaba ya?
Bitirmişti.
Aa, şurada ama ketçaplısı yok ki.
Ama burada. Aa, burada da.
Sağ.
Aa kötü. Aa, kitlesi dedim altından. Gitti bir, gitti gitti. Kitlesi dedim bile.
Ne gördün?
Kitlesi git. Bak bir de burada. Ben görmedim.
Ketçaplı cips.
Evet, sen bile görmedim.
Tamam ama bizim aldığımız bu değil.
Benim adım işte.
Biz bunları protesto ediyoruz.
Ne? Ne diyorlar?
Boş ver sen. Ben sana hangisini alacağımızı, evet hangisini alacağımızı söylerim.
Evet, tabii ki de buş varayım. Söyler misin?
Evet.
Anneme bak bir de. Anneme bakar mısınız?
<laughs> Aynana baktık. Kurabiyeler var. Arya'cığım buradan bir şey alalım mı?
Bence de. Bence de arada
Ama bunlar simit gibi ya. Güzel değil ki bunlar.
gibi mis gibi.
Simit gibi.
Simitler.
Evet, simit gibiler.
Hasan ben simitli gördüm, simitli.
Neyse bir bakalım da acele etmeyelim. Şöyle bir güzel <laughs> Kara Sevda çekirdek. Çekirdeğin adını da duydun mu?
Keseceğiz.
Kara Sevda.
Sana keseceğiz.
Tuzlu neden yok ya?
Halalıyla keseceğiz de ne diyor?
Tuzlu buradaymış.
Niyetine. Gelsin.
Bu da burada kalsın.
Gitsin.
Bakalım bakalım bakalım. Burada çerezler var.
Bunun adına kötemeli soralım.
Aryaeliz büyük makarnalara bakar mısın? Bak bak. Buradalar buradalar.
Oha.
Kocaman. Oha denmez kız. Ayıp.
Bak burada da var. Burada da uzun masalar var.
<laughs> Evet. Orada da uzun makarnalar var. <laughs> Gidelim. Onlar bize çok büyük.
Evet. Acında anne bana almış yapar.
Burada ne var? Erişte var.
İdiş.
Alalım mı?
Ben İdiş'in adını biliyorum. Evet, İdiş aradım. İdiş'imizi ben alayım. Bu mu İdiş'ti?
Dur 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 bakacağız ha. Dur dur dur. Anneciğim dur.
Aradım İdiş'in adını. İdiş nerede?
Başka neler var?
Canım İdiş'im. Yanlış. İdiş aradın mı?
Alalım.
Aldım İdiş'imizi biraz arayalım.
Buraya koy. Tamam.
İdiş aldım.
Ele süt alalım.
Süsümüz nerede? Süs nerede? Süs. Ay.
Bakalım bakalım.
Süs, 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 süs. Benim
Yoğurt alalım mı?
Ne?
Ama gerçi babanla sabah aldınız siz değil mi?
Süs aldı, süs.
Yoğurdu aldınız.
Süs, süs. Danone aradım, Danone, Danone istiyorum ya.
Nerede Danoneler?
Bak uzakta. Ben çektiğimde. Ben bile sevmedim artık.
Seni yaramaz şaşkın. Danoneleri ben görmemişim. O burada görmüş ya. Ha, hangisini istiyorsun?
Pembe.
Pembe mi? Ama onlar minik Danoneler. Şu büyük olan Danonelerden alalım mı?
Bence de almıyorum ya.